Input'muş lan bizdeki Reyna.
O kim?
Input'u bilmiyor musun kanka?
Input lag mı?
Aynen kanka. <laughs> Sus kanka.
<laughs>
Karşılaşma bulundu.
<laughs> Sus kanka, konuşma kanka. Bind. Bind.
Acı atıyorum. Diyen adammış Yusuf.
Ne?
Allah'ım. Bir şey diyormuş böyle. Acı atıyorum abi diyen reis değil mi diye falan diyormuş diyor, yazdılar chat'e de. Tanımıyorum lan, çizemedim. YouTube falan mı? Kanalı mı vardı onun?
Kanka o acı atıyorum diyen şey değil miydi ya? Çiğ köfteci abimiz.
Yo. Acı isterim çocuk adam.
Adana'da var bir de Beşiktaş'ta. Oha oğlum hiç bilmiyorum lan. Dün seni arabayla geçerken Bornova'da gördüm Hüso ya da sana benzettim. Kanka dün Adana'daydım. Adana'da <laughs> Bornova yok. <laughs> Sen birine benzetmiş olabilirsin beni. Story atmış yüz altmışla gidiyor falan, hiç gerek yok ya. Aa, şeyle mi lan? Araba kazasından mı vefat etmiş adam? Kanka işte hız sıkıntı ya. Ama kanka şöyle de bir şey var. Altında güzel araba, sağlam araba varsa yani basıyorsun yani, istemesen de basıyorsun harbiden. Öyle de bir gerçek var moruk. Ee,
My game crash.
Why are you running?
Nice.
Red one. Only one backside.
Dink dink. Ee, Brimstone ten H P.
Ve lamp one H P guys.
One behind.
Okay.
Ya okey aynen.
Nice.
I need.
And Brim low H P.
I have flash.
Bir düşman kaldı.
Red birim.
Side.
Nice. Nice.
Nice guys.
Peki kalıyoruz mu lan İzmir'de Eko?
Kalacağız. yirmi dördüne gideceğiz. Bir gün kalacağız. yirmi beşinde oradayız işte diye biliyorum.
Ha, bir gün parti şekli. Ay annem geldi. Yok anne parti falan yok. Şaka yapıyorum. <laughs> Binlerce tam söz var. Gene börek çörek yapmış. Bak beni koparma kadın. Börek çörek ne ya? Kilo mu aldıracağım bize?
They walled bath. They walled bath. Two in, two in bath, I think. Two in bath.
One backside. Killjoy backside.
Oy! We should go back to B.
Um, Killjoy was backside.
Wall down.
Go back to B. Go back to B.
Go back, go back.
En solda kutuda duvardaydı. Beni vurup gitti galiba. Aynen buyurun.
Nice. Go go.
Kafes tetiklendi. Bakalım herkes nerede?
Bakalım herkes nerede?
Kafes tetiklendi.
Close the wall please.
Şifacı öldü.
Ay.
My bad.
Olur Kemal abi.
What is this bro? What is this? Cypher'la girip entry ile açtım site'ı. İki tane entry aldım. Bak bunu Cypher'la yapıyorum. Anlatabiliyor muyum abi yani Cypher'la. Takımda Jett var abi, yapamıyor.
Gel gel gel.
Jett diff.
<laughs> Ağır oyunlara geldik ha.
<laughs> Jettim.
He's droning hookah.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh my god, I'm bad.
Nice try.
No, no, I'm bad.
Oğlum bir şey diyeceğim. Eko sen niye Jett oynuyorsun? Hayırdır?
Yeni main'im.
Yoksa, yoksa birden mi? One rotating. Dead one.
Let's go back.
Geldim geldim dön dön.
Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi. İptal.
I'm coming A, I'm coming A, I'm coming
One T P.
One T P.
A. Left, close chat. Behind you.
Viper, you have spike, bro.
Yeah, I know.
City.
Okay, I watch you behind you.
City.
Kameram
City.
Nice.
Do I save off?
Abi Tenz'le birebir aynı ayarlarda oyna. Oğlum Tenz benim ayarlarla oynasın.
Let's go B.
Manyak mısınız amına koyayım?
Merhaba, nasılsın and şolşek.
<laughs>
<laughs> Şöyle şey diyor kanks. Ana part hoş geldin.
That's everything I know in Turkish. And I visited Turkish once.
Kafes tetiklendi.
Maybe backside.
Maybe lamp. Maybe lamp. Be careful.
Wall down, orb down. I have lineups. It's fine. You can fall back.
One more.
Don't go, don't go.
Do it, do it maybe.
It's fine, I have lineups. First lineup down. Don't peek, don't peek.
Bak.
Take mark.
Bir düşman kaldı.
Nice.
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 Ayakta kalan son oyuncu.
Bizim Viper arkaya bakıyor zannettim.
Very nice. This problem is Jett's brain damage bro, you know? Not your problem, Viper.
What the fuck up fucking idiot Cypher.
<laughs>
We have a big problem bro on team.
Atabilir mi?
Jett is so fucking idiot bro, you know?
Bak buraya çok
Yes, suck my balls. Başına koyayım.
Are you, are you, are you B B L as well, chat?
Yeah, yeah.
Şuraya.
He's B B L, B B L LOGICMAN, but uh, other name B B L mm,
Oh, okay.
I need.
idiot. Şuraya baksana.
Aldım kanks.
One is going back.
Tamam şimdi site'a peekle, ben
Two going.
You going back.
solo vuracağım.
You can come back to B with T P.
Hala site bende. Sana bıraktım orayı.
Göze gel.
Kuruyor musun?
Bakalım herkes nerede? Kafes tetiklendi.
Ya ben değil kanka.
Tövbe estağfurullah ya Resulallah'ım ya sen büyüksün ya. Öldüm ya.
Peekle lan, peekle lan, kaçma lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Olmaz. Sattın ama.
Bir düşman kaldı.
Yeah, flash.
Aldı round'u.
Şu an, şu an.
Ne yaptı?
You can't, by the way, bro, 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 no, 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 you can't, you can't T P there anymore. It's fixed. You can't T P there. Nice try.
Nice try bro, nice try. Maybe bro, you should uh, read a book, you know? Read a Valorant book brother. <laughs> They fix brother another mother father. Kanka ben de bilmiyorum ki, boş yapıyorum.
Hmm?
Ama read a book kanka. Read a Valorant book, you know? No.
Ah, Kanka. I know Kanka as well. Kanka is brother.
No no kanka is father bro.
Oh.
Böyle iyi oldu.
Hey Viper, you are my another mother, father and brother, you know?
No no brother, I'm joking.
Yes, Kanka. I'm your Kanka.
Yeah, you are my brother. But LOGICMAN not my brother. He's idiot bro. My brother always big brain.
Sana ben vereceğim şimdi big bir şey. Kendine geleceksin.
Okay, go rotate, go rotate.
Yazı.
Go back.
Kafes tetiklendi.
Yeah, Killjoy low H P.
Ne bileyim. Watch out lamp.
Ult down.
Lamps one, minus forty.
Can't defuse. Can't defuse.
Side one. Brimstone.
Bir düşman kaldı.
Last side.
Ha,
Nice, well played.
Bence var ya, Killjoy buradadır.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Aa, Killjoy yok. Come be, come be, be clear.
Yeah, K J forward.
Aa.
Aldım round'u. Come be. Smoke city please.
Don't have smoke. on saniye.
One city.
Kafes tetiklendi. Bakalım herkes neredeymiş?
Go inside one. Viper, go
He's on site.
Nice, last two city, both city.
I'm playing lineup.
Lan oğlum.
Go back, go back, go back. We can play time with my lineups.
Oğlum bizim çocukta hep line up var kanka, ben yıkamadım. Wait wait, not now.
Ha bak yok Ne var.
Go.
Both out.
Two going.
Fena oynadı. Combat three.
Bir düşman kaldı.
Aldılar. Defusing, defusing! Oh my god, I am so scared bro.
Nice.
Ayakta kalan son oyuncu. Bu yarının son.
Abi Türk musun? Hey hey Viper.
Yo.
You should say it bro. Uh, if you see Turkish people, you should say it. Abi Türk musun?
Nah.
Yeah yeah, say it bro. Abi.
I always say Habibi, merhaba, nasılsın?
No no, not Habibi bro. We are not Habibi. We are Turkish, you know.
Eşol eşek, donkeys boy.
Yes, yes, yes.
Eşek. Eşek, donkeys, girl.
Kaçış yok.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Aynen, Aynen.
Kafes
Viper, you're so lucky bro.
Skill.
Ha.
Geliyor. Kaçın bence.
City city.
Nice.
You want to play retake or not retake?
No, not retake bro. Only fight. You know?
Only fight?
Okay.
Bro, you are...
Yeah. Just fight my brother.
You can't bro, you are baiting so hard, you know? So hard man, so hard. I am not baiter D L L, I am lurker D L L bro. Fucking, are you fucking idiot? Are you fucking stupid? Or what brother? Hello? <laughs>
I think it's B.
Get.
Kardeşim Cypher'la Şerif oynar kopartır beni.
Low H P Killjoy.
Buraya flash atacağım.
Side, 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 two side.
What the fuck?
Spike B'de.
Oy!
Nice.
Last side.
Ayakta kalan son oyuncu.
Double low H P, minus fifty.
Bir düşman kaldı.
Right click, right, half H P, right click, right click.
Half H P bro. Jump and right click.
No way! Brother, another mother! How? Oh my god man, you are so crazy. Ay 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 bro.
Silahlarınızdaki parmak izlerini silmeyi unutmayın.
Bro. Bro, you are not my brother now. Because
Eşol eşek.
because my brother is uh, knife mission, you know?
Lan yarak.
We are Adana bro. We are from Adana. Knife mission bro. <laughs> You are not, you are not from Adana. Ben ne anlatıyorum kanka ya?
Kanka. <laughs>
<laughs> Ben ne anlatıyorum amına? Kendimi kaptırdım kanka, olur öyle.
What?
Wait, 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 they didn't see me.
ten H P.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Ter.
Nice.
Güzel.
<laughs> What? They didn't check you?
A P lazım ya.
A W P mi lazım? Oha lan, bunu nasıl akıl ettin lan Ekrem? Senden hiç beklemezdim ha, harbiden helal olsun a**ına koyayım.
Bilmiyorum ki.
Çok şaşırtıyorsun beni bazen.
Adamı şaşırtırım. Götten de zorlarım yani. Az kaldı seni zorlayacağım.
Oy.
No, Jett pushed inside smoke.
Okay.
Kafes tetiklendi.
Hadi oğlum oynayın lan. Site'e gelin.
Sen hoş geldin.
Kamera devre dışı.
Hadi yaptı şovunu.
Tuzağım yok.
Spike yerleştirildi.
Tuzağım yok.
Biri daha vurursa ulti basacağım.
Bence bas girelim gel.
Gel.
Ayakta kalan son oyuncu.
One inside default go.
Şimdi de
Hookah'da diye.
Nice try man.
Ya oğlum. Jett nasıl trap'ime yakalanmadı ya? Uçtu mu, ne yaptı o?
Spike B'de düştü.
Nice.
Uh, minus
One more long.
Yusuf bekle önden gideyim. Bekle Yusuf, bir H P'yim.
fifty Jett guys.
Gel.
Last operator yüz canı var.
Hadi
Ben biraz şunları yiyeceğim.
Okay.
Nice good job. Take operator maybe. One close short.
<laughs> Öldün kanks.
Kamera devre dışı.
Lan.
Short close picking.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Orb down, orb down.
Nice.
Şöyle bakalım o short'a ya.
Bir düşman kaldı.
Ne yaptı oğlum? He was short.
Last coming back.
Spike B'de düştü.
Gel tipi.
Gel.
Flash atacağım gel.
G G guys.
Nice G G.
Savunucular kazandı.
Thank you. Cypher, you hate me when you see my name. I know that. You hate me.
Helal. Adanalı Celal. Aha Immo, Immo üç olduk kanks max junks.
Malek.
Morte.
Oo Marvies. beş tane abonelik hediye verdi. Yoksa sıra burada mı dedi.
<laughs>
Şu diğerlere sapladım. <laughs> Sıra sana saplayacağım şeklinde.
Karşılaşma bulundu.
Bir yana bir yana saplama şekli ha.